Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk Turgut. Yeni bir altın, gümüş, teknik ve temel analiz videosuyla karşınızdayım. Bu hafta oynaklığın çok fazla olacağını söylemiştim. Bugün de o oynaklıklardan birini yaşadık. Altın ve gümüş piyasasında Avrupa Merkez Bankası'nın para politikası toplantısı yaklaşırken bu hareketlerin olabileceği ihtimalini sizlere bir önceki videolarımda açıklamıştım. Şimdi bu oynaklıkların sebepleriyle birlikte gündemde ve dünya piyasasından gelen yeni ve güncel haberleri analiz ederek altın ve gümüşün gram ve ons fiyatlarını grafikleriyle birlikte hızlı bir şekilde analiz edip sizleri bilgilendireceğim. Videoya başlamadan önce yeni gelen arkadaşlar kanala abone olmayı unutmasınlar diyelim. Şimdi arkadaşlar bu hafta zaten beklentilerim dahilinde de altın ve gümüş piyasalarında bir hareketlilik olabileceğini, artık altın ve gümüş yatırımcılarının bu hareketlere alışkın olabileceğini ve olması gerektiğini söylemiştim. Şimdi bu hareketlerin bir önceki videolarımda da zaten hangi aralıklarda olabileceğini ve sizleri e, nerelerde aşağı yönlü hareketlerde tehlikeli e, durumlar arz ettiği konusunda da bilgilendirmiştim. Zaten altın ve gümüş piyasasındaki e, güncel haberleri ve dünya piyasasından gelen haberleri de yorumlayarak sizleri bilgilendirmeye devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle bu haberi ele almak istedim. Çünkü bu haberi ben e, önemli buldum. Şöyle söylemeliyim ki e, Mitsubishi'nin değerli metal analistleri ve iş geliştirme başkanı Jonathan Butler'dan e, önemli bir açıklama geldi. Bu açıklamada da Jonathan Butler bir önceki açıklamalar dahilinde de zaten önemli bir analist. Bu açıklamalarla birlikte de gümüşün aslında gerçek değerinin elli dolar seviyeleri olduğunu, değerli emtia piyasalarında altının ve gümüşün enflasyonist ortam ve enflasyonist tehlikelerle birlikte dünya ekonomilerinin krize sürüklenmesi adı altında önümüzdeki günlerde gerçekten kritik günler yaşayacağımızı ve altın ve gümüş piyasasının temelinin gerçekten sağlam olduğunu, hedefinin yukarı yönlü olduğunu açıkladı ve bu tarzda bir e, açıklama yaptı. Şimdi bu açıklamayı neden söylüyorum? Ben e, aynı şekilde düşünüyorum ve bu açıklamayı yorumlamak istedim sizlere. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Amerika Merkez Bankası açıklamaları dahilinde de, Fed'in açıklamaları dahilinde de enflasyon yükselmeye devam edebilir ve biz enflasyonun önünü alamayabiliriz gibi açıklamalar geldi. O yüzden bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nın yapacağı açıklamalarda enflasyon, faiz ve e, para politikasıyla alakalı atabilecek her adım değerli emtialar açısından çok önemli e, durum ve önem arz ediyor diyebilirim. E, bu, bu seviyelerde zaten altın ve gümüş piyasasında bu kadar hareketliliğin olması da gayet normal karşılanıyor. Çünkü e, baktığımız zaman gerçekten hem Amerika piyasalarında hem Avrupa piyasalarında ciddi bir oynaklık var. Bu oynaklıklarla birlikte kısa vadede olsa uzun vadede olsa yatırımcılar riskten ara ara kaçmak istiyor ve bu riski de nakite dönüştürerek gerek altın gerek gümüş piyasasında nakite dönerek giriş çıkışlar yapabiliyor. Bu giriş çıkışları da zaten altın ve gümüş piyasasında hem iniş hem de çıkış fiyatlanmaları ile birlikte görüyoruz.
Ve şahit oluyoruz. Çünkü arkadaşlar bir dönüp baktığımız zaman dünyadaki hükümetler ve merkez bankaları büyümeye adım atıyorlar. Çünkü çok büyük bir küçülme ve gerileme yaşadılar. Avrupa'da işte büyük bir küçülme gerileme durumu söz konusu ekonomik açıdan. Amerika'yı biliyorsunuz zaten yüzde otuz seviyelerine kadar küçüldü ve bunu açıkladı. Şimdi böyle bir ortamda baktığımız zaman dezenflasyonist bir böyle tuzaktan kaçınma ve belki de bu yıl ortaya çıkan devlet borçlarının rekor seviyelerini bir şekilde enflasyon açısında dönebileceğini insanlara empoze etmeyi e, amaçlıyorlar ve bunu artık kaçınılmaz bir son olduğunu anlatmaya çalışıyorlar ufak ufak. E, böyle bir enflasyonist ortamda e, kime yarar? Altın ve gümüş piyasasına yarar. Önümüzdeki dönemlerde zaten bunların e, zaten açıklamalarıyla birlikte özellikle de bakın bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nın açıklamalarının çok önemli olduğunu ve olacağını sizlere e, söylemek istiyorum. Böyle bir ortamda zaten negatif faiz oranları, küresel bir e, ekonomik kriz gibi ortamlarda son özellikle son birkaç aydır altın ve gümüş piyasasının temeli sağlam oluşturuldu. Makro ortamında bir e, yatırım e, alarak aslında baktığımız zaman makro ortamda e, bir yatırım olarak altın ve gümüşün uygun olmaya devam etmesinin beklentisi hala e, hedefler dahilinde sürüyor. Altın ve gümüşün temeli sağlam diyebilirim. Haberlerde bu yönde zaten herhangi bir olumsuz durum yok. Şimdi sizlere güncel bir şekilde grafiklerle birlikte analiz etmek istiyorum. Bugün zaten bu oynaklığa şahit olduk. Altın e, onsu bin dokuz yüz altı dolar seviyelerine kadar çekildikten sonra tekrar bin dokuz yüz kırk dolar seviyelerine kadar bir e, oynaklık sergiledi. Aynı şekilde gümüş de öyle. Gümüş de bir e, oynaklık sergiledi. Şöyle gram fiyatından gösterecek olursam altı lira on sekiz kuruşlara kadar geri çekilen gümüşün gramı daha sonra hızlı bir şekilde tekrar altı ellilere kadar uzandı. Yani gerçekten baktığımız zaman e, bir önceki videoyu ya bir açın, ben linklere koyacağım, kartlara koyacağım. E, Sesi biraz kısıktı, kusura bakmayın ama bir açın bir bakın. Ben olabilecekleri net bir şekilde söylemiştim. Hedeflerim de gerçekleşti. Bu aralıklarda iniş çıkışlar ve trade fırsatları sizlere sunabilir demiştim. Çünkü haberler arkadaşlar yön belirleyici olacak aşamada. Bu yön belirleyicilik aşamasında da zaten gümüş ve altından beklenen hareketler bu yönde. Şimdi hemen e, bakalım. bin dokuz yüz yirmi üzerinde güçlü bir desteği var. bin dokuz yüz yirmi desteği, ons altının bin dokuz yüz yirmi dolar desteği gerçekten çok güzel bir destek. bin dokuz yüz yirmi doların altına spekülatif olarak e, hızlı satışlarla birlikte inse bile hemen hızlı bir şekilde kendini yukarıya atıp bin dokuz yüz yirmi e, seviyelerini güvenli bölgelerin üzerine atarak e, o konumlarda kalıp yukarıdaki hedeflerine devam etmek istiyor diyebilirim. Altının ons fiyatlanmalarını bu şekilde yorum yapabilirim. M A C D indikatörüne baktığımız zaman bu hızlı hareketle birlikte yükselişe hazır olduğunu, R S I indikatörüne baktığımız zaman da yükselişin bir nebze daha yukarı yönlü devam edebilecek yerinin olduğunu görebiliyoruz. Hala yükselen trend içerisinde altın veya gümüş yatırımcılarının Korkması veya tehlike arz edebilecek durumları e, yok diye düşünüyorum ben. Benim yorumlarım ve analizlerim bu yönde. Zaten e, ben size bunu olabildiğince anlatmış ve söylemiştim. Benim şahsi görüşüm bin dokuz yüz dolarların altına spekülatif olarak inse bile Avrupa Merkez Bankası'nın açıklamaları, para politikasından çıkacak kararlar F E D ile aynı yönde olacaktır. Enflasyon krizinden e, kaçmak mümkün değildir. Para teşvik konusu da Avrupa Merkez Bankası açısından gerçekten çok önemli. Biliyorsunuz bunu önceki videolarımdan da bahsetmiştim zaten. Avrupa e, dev, yani devletlerine, Avrupa Birliği, Avrupa Birliği üyelerine e, bir para dağıtma durumu söz konusu olacak ve bu da Euro'nun aslında e, Euro dolar paritesine baktığımız zaman güçsüzlü, yani yani güçsüz tarafa doğru e, aşağı yönünü belirli bir şekilde bizlere gösterecek. O yüzden bu açıklama çok kritik, altın piyasası açısından da önemli diye düşünüyorum. Teknik anlamda önü açık, piyasalarda karar verme aşamasında altın e, yukarı yönlü hedeflerine devam edecek ve birkaç ay içinde herkesi güldürecek ve güldürmeye devam edecek diye düşünüyorum. Yatırımcıları biraz sabırlı olmalı diye düşünüyorum. Sabır olmadan karşılığı gelmez benim görüşüme göre. Şimdi gram fiyatına da bakalım. Bir önceki videoda arkadaşlar sormuşlar neden gram fiyatına bakıyorsunuz? Sadece ons fiyatları yeterli değil mi diye. Arkadaşlar tabii ki de e, bunun belli bir algoritması var. Biz de biliyoruz ama bilmeyen arkadaşlar sadece gram fiyatı üzerinden yorumlayabiliyorlar. Ben de gram fiyatı üzerinden yorumluyorum. Şimdi dört yüz altmış beş lira seviyesine, dört yüz altmış altı lira seviyesine kadar bir hızlı yükseliş sergiledi. Bugün içerisinde dört yüz elli yedi liralara kadar geri çekilmişti zaten. <clears throat> Kusura bakmayın. dört yüz elli yedilere kadar geri çekildi ve hızlı bir şekilde oynaklığını gördük. Bu oynaklıkla birlikte aynı şekilde yorum yapıyorum ki dört yüz altmış sekiz liralar dirençtir. Geçilmesi durumunda tekrar yukarı yönlü dört yüz yetmiş iki, dört yüz seksen ve dört yüz doksan seviyelerini sırasıyla deneyecektir. E, o yüzden piyasaların yönlendirici olması e, önemlidir. Bu haberler önemlidir. Bu haberleri sakın e, yani boş deyip geçmeyin. Şimdi hemen gümüşe bakalım hızlı bir şekilde. Evet, yirmi altı doları çok güzel bir destek. Bunu zaten önceden de söylemiştim. Müthiş bir destek. yirmi altı dolara çok güzel destek yapmış. Üzerinde kaldıkça pozitifliği devam ediyor. yirmi altı doların altına inse bile arkadaşlar yirmi dört elli ve yirmi üç seviyelerinde ciddi bir destekleri var. Oraların altının ben olmayacağını düşünüyorum. Altına nazaran gümüşteki teknik durum daha pozitif. E, gümüşün hareketlenmesi eğer yukarı yönlü bir e, yani olumlu bir seyir haline girerse değerli emtialar piyasası gümüşün önden gideceğini ben düşünüyorum ve gümüş önden giderken altından kat be kat primlenerek yoluna devam edecek ama şöyle bir risk de var. Gümüş yükselirken nasıl ki daha fazla primleniyorsa düşerken de aynı oranda düşebiliyor. İnişler çıkışlar olağandır. Yeter ki e, nerelerde ne kadar e, hangi koşullarda hangi miktarlarda alım yapabileceğini e, bilmeniz gerekiyor. Bu yüzden portföy yönetimi de çok önemli diye düşünüyorum. Yani e, bütün parayla belli bir noktada özellikle böyle bir dönemde girmektense kademeli alımın daha uygun olduğunu ben e, düşünüyorum. Bu şekilde yorumlayabiliyorum. Ons fiyatında da dediğim gibi zaten bir önceki açıklamalar dahilinde de e, analistin yaptığı açıklamalarla birlikte, burada Jonathan Butler'ın yaptığı açıklamalarla birlikte de kesinlikle ona katılıyorum. Gümüşün bir yıl sonuna kadar elli dolar hedefi var. Oralara ulaşabilecek yolu açık. E, yeter ki piyasalar buna izin versin ki izin vermemekten başka şansı yok. Sadece biraz zaman alacak ve e, buralarda inişler çıkışlar gösterecektir diye düşünüyorum. Gümüşün onsunu da yorumladık. Hemen gramına bakalım. Gram da aynı şekilde altı on sekizlere kadar bir geri çekilmeden sonra tekrar altı ellilere kadar hızlı bir yükseliş sergiledi. Teknik anlamda gerçekten e, önü açık. Ben zaten bir önceki videoda bakın dedim, R S I dip seviyeye geliyor. Biraz daha aşağıya indikten sonra hızlı bir e, yukarı yönlü kırılım gerçekleşecektir. Bir trade fırsatı verecektir demiştim. Cümlem tamamıyla böyleydi. E, bir önceki videoda zaten e, yatırımcı arkadaşlara bu bilgiyi vermiştim. Umarım kullanan ve faydalanan olmuştur. Yakından takip edenler faydalanmıştır zaten. Şimdiki önündeki süreç ise altı elli dört seviyelerinde bir direnci var. Oraları geçtikten sonra altı doksanlara kadar tekrar uzanacaktır. Gümüşün gramı teknik olarak buna müsait. Bu hafta içerisinde dediğim gibi yarın bu hareketlenmeyi yapabilir. Yarın yapmazsa bile Avrupa Merkez Bankası'nın on Eylül'de bir toplantısı var. Toplantı sırasında ve toplantı esnasında tekrar bu hızlı hareketleri yaparak sizlere trade fırsatı sunabilir diyorum. E, altın ve gümüşü bu şekilde yorumladım. Gümüşte daha çok pozitifim. E, gümüş giderse daha hızlı gider ve daha çok kazandırır diye düşünüyorum. Tahminlerim bu yönde. Piyasaları, dünya piyasalarını e, ve e, haberleri analiz ederek grafik anlamlarında da sizleri yorum, sizlere yorum yaptım ve sizleri bilgilendirmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani e, sizin fikirleriniz de benim için önemli. Siz yorumlara soru soruyorsunuz, bir şeyler e, merak ediyorsunuz. Ben oralardan yola çıkarak da aslında video üretiyorum ve üretmeye devam ediyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Umarım sizler için faydalı oluyordur. E, bu şekilde yorumlarınızı da merak ediyorum aslında. Nasıl buluyorsunuz içeriklerimi ve ürettiğim videoları? Beğeniyor musunuz? Eleştirel tarafları nereler? Şöyle olsa daha iyi olmaz mı? Veya gerçekten bu çok iyi dediğiniz noktaları da merak ediyorum. Ee, bir teşekkür etmeniz beni motive edecektir. Videoyu da beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Herkese iyi akşamlar ve iyi çalışmalar diliyorum.